Efendim, müşteri hizmetlerine ulaşmak adeta çile. Bir türlü bağlanamıyorsunuz. Dakikalarca telefonun ucunda ulaşabilmek için o menüden o menüye geçiyorsunuz. Yönlendirmelerin sonu bitmiyor. Yani tam anlamıyla aradığınız kişiye ulaşılamıyor durumu yaşanıyor. Halbuki en fazla 65 saniye içinde aradığınız kişiye bağlanmanız gerekiyor. Tüketicinin müşteri hizmetleri isyanına bakalım şimdi de.
5 dakika oluyor, 10 dakika oluyor. Şubeye direkt gitmek daha mantıklı bence.
Hiçbir şekilde ulaşma şansın yok. Mesela atıyorum bankayı arıyorsunuz, en az 15 dakika bekliyorsunuz.
Çağrı merkezlerini aradığımızda dakikalarca reklam ve müzik dinliyoruz ancak müşteri hizmetlerine bir türlü bağlanamıyoruz.
Çağrı merkezlerini arayan tüketiciler ana menüde azami 45 saniye, alt menüde de 20 saniye geçtikten sonra yani 65 saniye içinde canlı operatör bağlantısı sağlanmak zorundadır.
Bu sürede ulaşmak çok zor.
Yapmak istediğiniz işlemi kısaca söyler misiniz?
Müşteri hizmetlerine bağlanmak istiyorum.
Giriş şifrenizi tuşlayın.
Şu ana kadar 2 dakika oldu. Henüz bir görevliye bağlanamadık.
Bazı tüketicilerin ise geliştirdikleri değişik taktikler var.
Valla ben devamlı müşteri hizmetleri, müşteri hizmetleri deyip deyip duruyorum. En sonunda operatör beni ona bağlamak zorunda kalıyor.
Genelde internetten araştırıyorum daha hızlı bağlanmak için nerelere gidebiliriz diye. İşte 2'yi tuşlayın, 0'ı tuşlayın ama daha farklı bir taktik geliştiremedim henüz.
Bence bir taktiği yok. Yani sırayı sabırlı olup beklemek lazım.
Çağrı merkezlerindeki tek istisna kayıp ve çalıntı kartlarla ilgili. Eğer böyle bir durum varsa müşteri hizmetlerine anında bağlanabiliyorsunuz. Fakat böyle bir durum yoksa tekrar yeniden başa dönebilirsiniz.